Sayfa 1.
Herkese merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bugün size
Kamera. Etkin.
NVDA ekran okuyucusunda kullanılan <clears throat> eSpeak NG sentezleyicisi yani programını telefonda kuracağız.
Mesaj.
Ama bu arşiv değil. Play Store'da ücretsiz bir şekilde indiriliyor. Ha, ücretlisi de var, ücretsiz de var.
Telefon.
İkisi de Play Store'da var.
Play Store.
Hemen açalım.
Play ücret. Gezin. Bilal. Ses. Uyg. M. Delete. S. D. M silindi. O. N. X. Z. Büyük.
Şimdi
J. S. T. L. Q. D. E. Büyük. Y. A. S. Büyük. A. O. I. P. P. I. T. L. E. F. F ile değiştir. L. Y. P. Polatlı. S. D. A. A. H. K. K. C. X. Z. Büyük H. Z. V. B. N. M. N. Büyük. V. Z.
Kusura bakmayın arkadaşlar.
F. D. F. Y. Y.
Böyle yavaş yazıyorum ben. <clears throat>
Ara. No ara. Yukarı. Epank. Sesli.
eSpeak NG.
Play. Google. Sesli. S. U. eSpeak NG.
Tamam.
100'den fazla dilde konuşma. Basit ve basit ücretsiz eSpeak NG.
Böyle çıkıyor.
Etkinleşti.
Basalım.
Uygulama. E, S, S, P, R, C, Orta 7,8 megabayt.
Şimdi burada bakalım. Aslında 7,7 megabayttı. Şimdi 7,8 megabayt oldu. Ben ona bir yıldız verdim.
Yükle, düğme.
Yükle diyoruz.
14 öğeden 1 ila 5 arasındakiler gösteriliyor.
Evet. Yükleniyor. Bir saniye. Heh. Evet.
Aç düğme, devre dışı.
Bakalım.
Yükleniyor.
Evet. Yükleniyor. Bekleyelim yüklenmesini.
14 öğeden 1 ila 5 arası. Yukarı git düğme. Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
Recox, K, aç düğme.
Aç diyorum.
SpeakNG. Diğer seçenekler, düğme. 4 öğeden 1 ila 3 arasındakiler gösteriliyor.
4 tane öğe gösteriyor.
Etkinleştirmek için iki kez dokunma, uzun basmak için iki kez.
Bir de ses motoru var. Ses motorunu da size göstereceğim.
Uyarı genel son, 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 s, e, tal, metin okuma ayarları, 8/10. Etkinleştirmek için iki kez dokunma. Metin, metin, ter,
Şimdi
işaretli değil, radyo düğmesi, SpeakNG, 4/6.
arkadaşlar
Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
bunu ben bölüm bölüm yayınlayacağım. Bir de size linkini vereceğim. Yani indirmek isterseniz linkini vereceğim.
Uyarı dikkat. Dikkat.
Dikkat diyor. Buradaki uyarıyı dinleyelim.
Bu konuşma sentezi altyapısı şifreleriniz ve kredi kartı numaralarınız gibi kişisel bilgileriniz dahil olmak üzere, konuşmuş olduğunuz tüm verileri kayıt edebilir. Altyapı SpeakNG kaynağından gelmektedir. Bu konuşma altyapısı sentezi altyapısının kullanımına izin verilsin mi? Tamam, düğme. Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
Arkadaşlar buraya tamam dedikten sonra NVDA'nın sesleri çıkmaya başlayacak.
SPAKNG kullanılıyor. İşaretli de. İş. Geri.
NVDA'nın saptanmış sesi çıktı.
Metin ayarlar. Düğme. Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
Hemen ayarlarına bakalım.
SPAK TTS ayarları. SPAK TTS ayarları.
Şimdi burada bir sürü ayar var, bakın.
SPAK sözlüğü içe aktar. SD karttan bir SPAK ses sözlüğü dosyası içe aktar. Uyarı SPAK sözlüğü içe aktar. Açılır liste. D. İptal. Tamam. SPAK ses biçimi Nevda Max 27.
Ses biçimini değiştirebiliyoruz.
Etkinleştirmek için iki. Uyarı ses biçimi kategori.
Kategori işte.
Açılır liste Nevda. Değiştirmek.
NVDA var, bakalım.
Pop-up pencere erkek 1-8 listede 8 öğe. Etkinleştirmek kadın 2 Klat 3 S Nevda 4 genç 5 yaşlı alt boğuk 7 fısıltı.
Erkek, kadın, klat, NVDA, genç, yaşlı, boğuk, fısıltı.
Uyarı ses biçimi biç aç iptal tamam. SPA konuşma duraksaması. Uyarı konuşma duraksaması. Konuşma duraksaması.
Burada 3 seçenek var.
Bakın.
İşaretli değil. Hepsi. Radyo düğmesi.
Hepsi var.
İşaretli. İş, iş, il, iptal, tamam. İlker S, O, R, E. Tamam. Düğme.
Bakın tamam diyorum ve
S P A T T S ayarları. Konuşma duraksaması virgül. Konuşma hızı çarp.
virgül falan falan demeye başlıyorum.
Konuşma. Uyarı konuşma. İşaretli değil virgül özel virgül radyo düğmesi. İşaretli değil virgül hiçbir.
Hiçbir diyelim. <clears throat> Ay pardon, sesim kısıldı.
Tamam virgül. S A T T.
<clears throat>
Konuşma hızı çarpanı 175 kelime DK.
Konuşma hızı.
Uyarı konuşma hızı çarpanı. Konuşma hızı 175 %26 265 kelime DK %55 284 kelime DK arama denetimi %100 450.
%100 yapalım.
Tamam düğme. Etkinleştirmek için iki kez dokun. S A T S ayarları konuşma hızı çarpanı 450 kelime DK 450 S Etkinleştirmek için iki kez dokunma. Uyarı %100 450.
Bakın. Hızlandı.
Tamam.
Varsayılanı ayarla dedim.
SPA varsayılan ses kalınlığı 50 %5 7.
Bu da
Uyarı varsayılan ses kalınlığı. Varsayılan ses kalınlığı.
<clears throat> Şeyi <clears throat> ses tonu.
50 yüzde.
<clears throat>
%50, 50 yüzde, arama denetimi %90, 90 yüzde, A, tamam. S A T T S ayarları.
Sesi çok inceldi.
%100, 100 yüzde, arama denetimi 70 yüzde, 55 yüzde, 40 yüzde, %25, 25 yüzde, arama denetimi %0.
Sanki çocuk olmuş gibi.
Tamam. S A T T S ayarları.
Ay iğrenç.
Varsayılan. Tamam. S Perde çeşitliliği 50.
Bu da ton yani
%50, varsa %50, 50 yüzde, arama denetimi %70, 70 yüzde, arama denetimi %100, 100 yüzde.
Talkback'teki ayarın aynısı, hani tonlama var ya, işte o. Onu düz yapınca
Tamam, düğme. Etkinleştirmek için iki kez dokunma.
sentezleyicinin sesi robotlaşıyor. O da aynı.
S A T T S ayarları.
Şu an heyecanlı heyecanlı konuşuyor.
Uyarı perde %100, %100, 100 yüzde, arama denetimi 65 yüzde, %50, 50 yüzde, arama denetimi 5 yüzde, yüzde, İptal.
Bir de bakalım sıfır yapınca ne olacak?
S A T T S ayarları. Uyarı perde çeşitliliği. Varsayılan ayarla. Tamam. S ses 200.
Bu da ses yüksekliği.
Uyarı S 200 %100. Tamam. S %50, 100 yüzde, arama denetimi 180 yüzde, %100.
Bakın düştü. Yüzde 200 yapalım.
İptal tamam. S Metin
Arkadaşlar daha fazla özelliği var ama diğer özelliklerini, yani öbür özelliklerini ikinci videoda çekeceğim ve indirme bağlantısını videonun, yani birinci videonun ve ikinci videonun altına yapıştıracağım.
Sistem, müzik.
İsteyen girip indirebilir.
Kamera. Sayfa 2. Sayfa 3, 10.
Bir dakika, ne
MT Walk.
Sayfa 2. TikTok.
Bir dakika.
Sayfa 3. Kam telefon. S A 1 Öge Sübük.
Şunu bir taşıyalım.
K paylaş. K.
Bir...
Paylaş. Uygu. K. Uygulama bilgi. Kaldır. Uygulama.
Ha tamam.
Android. E. Ö. G. Ya. Yan. Ya. A. H. R. U. H.
WhatsApp.
U. U. B. L. S. T. Berçin. Tak kızım. Li. U. U. Gönder kızım. İlerle. Kamera.
Evet.
E. Emoji. Düğ. Yükleniyor. Base up. Yükleniyor. Düğme. İptal için iki kez dokunma.
Evet. Yükleniyor. <clears throat> Yüklenmesini... Heh, yüklendi. Şimdi buradaki bağlantıyı kopyalayacağım.
Bir mesaj. Emoji. Base up. İlet. Düğme.
Bir dakika.
Base up. Bugün. John God. Bugün.
Al, olmadı.
İlet. Bugün. İlet. Base up. İlet. Ba emoji. Dü. Bas. İlet. U H S S Bu. L S B D Son sohbet. U H S U H D Bul.
Neyse.
Dik. Du. Ara. D Derya. Düğme. Etkin Derya. 1357 007. Kızım. Kızım. Aramalar. Liste dışında.
Neyse.
Sistem.
Linkini gönderemeyeceğim maalesef.
S A N G.
Siz kendiniz indirip bakarsınız.
Dijik. U H. Sahip. Akıllı. Rar. Türkiye. İngilizce. Et. Zoom. Z R. Apowersoft ekran kaydedici. Apowersoft ekran kaydedici. 11 18. K. Dur. Kaydediyor. Dur dur. Dur dur.
Arkadaşlar <clears throat> ikinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.